Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere AGE of EMPİRES 3'ün 2. bölümüyle karşınızdayım. 5. denemem bu arkadaşlar, baştan söyleyeyim. Çünkü ikide bir reklam çıkıyordu. Ondan video durduruluyordu ama artık video dursa durmasa da yapacağım. Hadi videolar kesek gibi geçebilir, onun sebebi işte reklamlar çıkacak. Çıkıyor daha doğrusu, çıkacak diyormuşum. Bilerek yapmış gibi. Öyle arkadaşlar. Bunu oynayacağım. Merak etmeyin bu ne diye. Hatta oyunu tanıtacağım. Şimdi direkt camping'den şurada bir şey anlatmıyor. Direkt şuna gireceğiz. Play diyelim hemen. Gerçekten sıkıldım. 5. deneyişim. Ve yüklenme şeyleri esnasında telefondan mesaj attım. Yani bayağı sıkıldım. O derece yani mesaj atacak kadar sıkıldım. Onun için özür diliyorum. Şöyle bir geçersek. Ben ne diyorsa diyorum. Oo, beğenelim bunu. Hemen devam edelim ya. Ha. Tamam, hemen devam edelim. Şimdi bombard hemen getirelim çünkü lazım. Bombard hemen saldıralım şöyle. Yatmaktan da yoruldum yani, yatarak çekiyorum, masayla çekmeyi sevmiyorum. Yatak şu an dizimin üstünde zaten, dizüstü bilgisayar adı üstünde. Dizimin üstünde çekiyorum videoları. Öyle arkadaşlar, şarjı takılı bir de bilgisayar işte bayağı şey oluyor. Kasılıyor bilgisayar. Ve evet, şuraya hemen adam yetiştirelim. Adam gelecek buraya, adam gelmeli buraya, adam gelmeli. Direkt şurada basalım, bunlar da iyi vuruyor gerçekten. Oo, gördünüz mü ne yaptığımı? Normalde olmuyordu. O normalde olmuyordu işte. Ve evet, düştü bizim savunma. Şöyle şuraya bir tane indireyim hemen, bir tane şöyle özel. Evet. Tamam. Halledelim hemen şunu da. Evet, Rodeler geliyor. Rode destroyable upon rating cars. Yaşadı. Tamam. O zaman 2'de bitirelim videoyu. Bu akşam 8 gibi kanalımızda olur arkadaşlar. 8 gibi koyarım.
Aslında bugün Hunger Games çıkacak. Onu söyleyeyim buradan. Spoiler vermiş oldum. Neyse. Ya dur. Orada dur. Orada dur. Orada dur. Dur orada gitme.
We need to build an artillery foundry and train hoof throwers. They know how to deal with
Heh, vur. Vur vurabildiğin kadar. Gitme. Sana muhtacım. Beni bırakıp gitme. Gitme. Arada bir iş yaptığımı duyabilirsiniz arkadaşlar. Ağzımda çakalın tarkılı ne? Bu ben artileri. Sen gel hemen artileri üretecekmişiz. Kuracakmışız. Şu artileri değil mi? Evet tamam. Objectives'e bakalım hemen. Build an artillery foundry. 500 XP verecekmiş bize, yapalım. Undiscovered objective. Ya şey, bomba üret falan diyecek. Gitme. Gitme. Of, ayağım ağrıdı ya. Videoyu bir bitirebilseydim. Bu bölüm yani hem heyecanlı hem sıkıcı. Onu söyleyeyim. Evet, siz Pac-Man'ler nerede bu arada? Arkadan ses gelirse dur bakalım. And train last 10 hoop throwers. 10 tane hoop throwers. Oho, onu mu yapacağım ben? O zaman para falan yemeyin, bir şey onu yapayım. Sen ne yapıyorsun lan Morgan? Şimdi sanki baba gibi. Şu baba şu oğul işte. Ha, ben şunu da halledeyim. Sen. Ben siz gidin şuraya bir araştırmaya gidin ya. Hatta şuradan ya zaten oradan gidiyorlar. Şuraya bir gidelim bak. Oo, yok yok. Where are the prisoners? Ha, şey gelmiş. Evet. Hemen şuradan zaten direkt saldıralım. Weapon Cache'e gideriz oradan da. Da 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 Pusuya düşecek oğlum. Gidecek zaten şuraya saldırır bulur ilk bombard. Hemen saldırırsa geçeriz. Evet. Hemen şimdi şurayı halledelim. Bu arada bizim şuradakiler ne yapıyor? Mücadele ediyorlar. Güzel. Hemen şuraya şöyle yapalım. Ve sizi kurtaracağız orada. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle gidelim. Çünkü buraya adam lazım. Bir de şurada prisoner'ımız var. Allah Allah ya, bunlar ne ki? Ne Janissary? Normal Janissary. Ben bunlar bu kadar zor olduğunu bilmiyorum. Ha, modernitede oynuyoruz ama. Türk bayrağı şanlı da Türk bayrağı ama maalesef oyun gereği. O adamı gördünüz mü? Buradan vurdu, top alıyor uçtu. Bu arada top şurada değil mi? Zaten şöyle weapon cache değil de şuraya vurmak için. Ya şuna da halledin işte ya, Allah Allah, ondan ben söyleyeyim. Ya vurun bir tane gider. Weapon cache, weapon cache, weapon cache. Cache. Bura şey ha. Çok yoruldum ya. 5 video arka arkaya. Şu an kalkıp yürümek istiyorum hatta. O dereceyim arkadaşlar. Sesleri duyuyorsunuzdur ya. Kulaklık takıyorsanız. Takmıyorsanız da yani zaten benim sesimi duyacaksınız daha çok genellikle. Saldırsın şurada şuraya. Bu arada kulaklığı yakın kullanıyorum ama sesim kötü geliyor, anlamıyorum onu da. Ve bu arada şuna bir tane daha vurun hemen. Hadi ya. Evet, o da gitti, hemen şuraya saldır. Hayır hayır, of, oraya vuracak. Oo, bunlar da geçirdi. Aha.
There's the entrance to the caves.
Cave.
Those caches must be inside.
Hemen cave'e gideceğim, arkadan sesler geliyor. Abuskan geldi, hemen sen indir onu. Helal. Tek attı. Bu arada benim şurada askerim var mı? Birikmiş.
Arkadan inşallah ses gelmiyordur inşallah. Evet. Evet, baskın yedim şu an. Neyse, ondan konuşmadan. Ama arkada <laughs> yani yeni çok büyük ses çıkartıyor. Ya sen niye vurmuyorsun? Allah'ım. Hemen vuralım. Evet. Hop hop, saldır saldır saldır. Boş bırakma bırakma. Ya işte direkt şey gir ya ana. Ondan ben söyleyeyim. Ya da hop trouble üret. Şuraya da gel. Pikemen üret. Pikemen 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 pikemen. Odun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annemin kusuruna bakmayın, zaten keseceğim oraları da. Neyse demeyeyim ben şimdi. Hadi ya, alırsınız. Daha keyfin içine gireceğiz ya. Sizler de gidin hop trover'lar. Burada böyle şuradaki hop trover'ların oldu, bir tane kalmış. Hangisi hop trover'lar? Burada kaç tane pikemenim var? Bir de şurada var arkadaşlar. Üçüncü baskını yemek istemiyorum. Evet, üçüncü baskın dedim. Ben niye böyle baskın yiyorum anlamıyorum ki. Kapıyı da arkasına her şeyi koyuyorum, yine de baskın yiyorum arkadaş. Kimi kapıyı çalar, kimi yeğenim gelir, yanıma gelir. İnşallah video şey yoluna gitmez. Anladınız. Şuradan da gelen adamlar olmalı. Oo dur. Dur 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 dur. Hop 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 hop. Beyler beyler beyler, arkadan saldırıyormuşuz. Oo. Ha bu nasıl yapılır? Arkadan saldırıyormuşuz, haberiniz yok ya. Bu arada adamlarımız içeride kaldı. Şöyle gidelim. Keko. Keko iki adam keselim hadi.
To destroy all these weapon caches.
Anlaşınlar hemen alsınlar. Ya hadi ya, bu kadar mı zor bir tane Yeniçeri'yi almak? Gerçi Osmanlı yani İmam Power. Oha. Oha, içeri giremeyiz. Allah! Allahu Ekber. Allahu Ekber. Neyse. Beyler geri dönün de yani bizim şu salaklar var. Sadece şu şuraya vursun. Sizler gelin gelin. Gelin bak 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 burada kimler var. Dun, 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 dun. Sen nereye gittin ki? Burada bir tane dayı vardı. Ölmüş. Orada ha şu birlikte geldi. Güzel. Ya hiç Yeniçerilerle uğraşmayın ya, girin. <gasps> Evet, ikisi de gitti. Oha. Bağırmayın lan arkadan. Oğlum şu elimi yaptığına bak. Videonun içine. Oo bak bu güzeldi. Son 5 tane kalmış. Hadi. Oo bak buradan geliyor, buna da vuruyor. Hemen şuraya saldır. Ya bunu renderleyeceğim daha edeceğim de. Oho. Oo, sen nereye kaçtın sanıyorsun bebeğim? Sen benim gözümden mi kaçacaktın? Yanılmışsın. Şu bölüm şuraya bassın. Şu bölüm şuraya baksın. Şu bölüm şöyle şuraya baksın. Tabi bu giderse her şey gider. O yüzden bunu şuraya şuraya alalım. Ve yenileceğiz. İnşallah yenilmeyiz.
Bunlar şöyle şurada dursun da. Allah'ım ya. Şu çocuk ne ya? Buna anahtarı kaybetmiş. Allah'ım. Bakmıyorum artık ya. Oh. Bir dakika, 3 tane kaldı değil mi? Hemen gel. Hemen şuraya şöyle gidelim. Gel gel, nereye gidiyoruz ya?
Once the Ottoman weapons are destroyed, they will be brought to me, Morgan.
Oh, son 3 tane de burada ve büyük birlik. Büyük birlik. Dön geri, geri dön, geri geri geri. Olamaz. Burada büyük birlik var. Şurayı hemen hallederiz ya. Evet. Bu da böylece bitti arkadaşlar. Güzel bölüm oldu umarım. Ve videonun zamanı uzamış biraz. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.